Herkese arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars'da Stu'yu aldım arkadaşlar. Stu'yla oynayacağım. Yanımda kuzenim Mehmetcan var. Hoş geldin Mehmetcan.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bir el Stu'yla ben oynayacağım. Bir el Mehmetcan oynayacak. Ben diğer oynamıştım, o yüzden sıra Mehmetcan'da. Arkadaşlar Stu geldi mi, güncelleme geldi mi? Oyun bir anda bir çöktü.
Evet arkadaşlar, başladık.
Abone Mehmetcan, videoya söylemek istediğin bir şey var mı?
Abone olup like atıp bildirimleri açarsanız seviniriz.
Evet arkadaşlar.
Bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız söylediklerimizi yapınız.
Arkadaşlar bir de Mehmetcan'la daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, bir de like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi Mehmetcan, kesersin onu.
Like attıysanız bu adamı kestim arkadaşlar. Derken arkadaşlar adam beni kesti.
Evet. Sıra bende. Arkadaşlar azıcık kupa kastıktan sonra bu karakterin özelliklerini tanıtacağız size. Şimdi arkadaşlar ilk sıkışlarına bakalım. Evet arkadaşlar, sıkışlarınızı görüyorsunuz. Sıkışlar böyle. Birazdan size ultisini tanıtacağım. Arkadaşlar ultisi bak bir vuruşla duruyor. Bir tane vurdum. Arkadaşlar adam oradaydı mı da yanıyor. Alev gibi. Piu. Bak arkadaşlar, bakın yakıyorum. Evet, kalkan yaptım. Lak lak lak. Onun da ultisi doldu ha. Mehmetcan şu anda çok çekişmeli. Çok çekişmeli abi. Fake. Fake fake. Evet arkadaşlar, çok muhteşem oynuyorum. Lak lak. 5 yüklüye daldım. Manyak vuruyor 5 yüklü. Herkes bir arkadaşlar herkes Stu'yu seçmiş. Hop değdirdim bir tane. Herkes Stu'yu seçmiş arkadaşlar. Arkadaşlar açık kupa kastıktan sonra ben de öldüm. Mehmetcan da arkadaşlar sıra. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Mehmetcan'da sıra.
Evet arkadaşlar. Demin kötü oynamıştım. Şimdi düzgün oynayacağım.
Evet arkadaşlar, ben hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir Stu'su var. Devam ediyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın arkadaşlar. İnternetimiz hafif kasıyor arkadaşlar. O yüzden fazla iyi oynayamıyoruz. Evet arkadaşlar. Öbür suları aramaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, bir tane ikili yüklü var. Evet arkadaşlar, sıkıyorum sıkıyorum değmiyor. Ulti doldurmuş.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın.
Hop arkadaşlar. Koşun.
Arkadaşlar 5 yüklü var. Arkadaşlar ben en iyisi bu aradan kaçayım. Yoksa bunlar arkadaşlar beni hış edecek. Evet arkadaşlar.
Evet ben de arkadaşlar.
Hış ettiler beni. Şimdi Akif'te.
Arkadaşlar eğer birinci olursam like'ınızı alırım. Hem like'ınızı alırım hem de aboneliğinizi alırım. Eğer arkadaşlar birinci olursam hem like hem de abone hem de bildirim açmayı unutmayın. Arkadaşlar eğer ikinci olursam adam ilk defa tek like atın. Adamlar ilk defa şey seçmiş. Jesse. Adamlar artık Stu seçmiyor. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. 3 kişi kalmış. Arkadaşlar bir de arkadaşlar bir oyuncu oldum. Aboneliğinizi, like'ınızı cebinizden alırım. Mehmetcan eğer birinci olursan sen de çekersin like.
Evet arkadaşlar duydunuz. Akif'i duydunuz.
Evet. İkinci olursan aboneliği çekersin ama hem birinci hem de ikinci olursan like bir de abonelik. Bir de bildirimlere.
Evet arkadaşlar. Demin.
Hop hop hop. Üstüne git, üstüne git. Mehmetcan üstüne geç.
Evet arkadaşlar. Eğer videoya abone olup like attıysanız yorumlara istediğiniz karakterin adını yazabilirsiniz, oynayabiliriz.
Ya. Evet arkadaşlar. İstediğiniz karakterin adını yazın.
Evet arkadaşlar burada bir noob var.
Hop.
Burada bir noob var.
Yes. Helal Mehmetcan.
Arkadaşlar sizin like'ınızı almak, like'ları hazırlayınız lütfen.
Karı da alırsın.
Arkadaşlar şimdi ben, evet arkadaşlar like'ları hazırlamaya çalışın.
Evet like'ları hazırlayın.
Çünkü bakalım kimle karşı karşıyayız.
Arkadaşlar şimdi videoyu dondurup like atmayı, bildirim açmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar eğer bunları yaparsanız bizi çok mutlu edersiniz.
Arkadaşlar like'ları aldı.
Birinci oldu. Helal. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar acaba yeni karakter ne? Stu yeni karakter mi ne? Mehmetcan Stu mu yeni karakter? Arkadaşlar bizi bir sarıyor. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar bir aksaktan dolayı üzgünüm. Kuzenimi yanıma aldım. Dur hoş geldin diyeyim. Hoş geldin videoya. Bir şey olmaz. Hoş geldin videoya yazdık. Bakalım ne cevap verecek.
Arkadaşlar o Stu'yu almış mıdır?
Bakayım bir dakika bakayım. Hemen profilo. Hayır arkadaşlar demek ki onun kupası yetmiyor.
Alamamış. Kaç kupa?
Hoş bulduk. Hadi hemen başlayalım.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Abone olup like atmayı, bildirim açmayı unutmayın.
Bir dakika arkadaşlar, arkadaşımızın kupasına bakalım. 9500 74.
Evet arkadaşlar. Ne yazıyor? Arkadaşlar ben bir de oynayacağım çünkü şey olmuştu. Kuzenim aradığı için beni öldürmüşler. O yüzden benden sonra Mehmetcan oynayacak arkadaşlar.
Arkadaşlar kuzenimiz olduğu için tek hesaplaşma oynayamıyoruz.
Evet.
Kuzenimiz savaş topu açmış.
Savaş topu mu?
Evet arkadaşlar.
Olamaz arkadaşlar. Ben videodayken her zaman savaş topunu kaybediyorum. <laughs> Videodayken heyecanlanıyorum. Selam Sutu. Sutu beni kesti. Bak videodayken ben her zaman kaybediyorum, olamaz. Ulti. Selam, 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 selam. Spike, Spike. Atamadım ya. Mermi yoktu. Arkadaşlar ben niyeyse her zaman video başladım mı kaybediyorum. Edgar, Max. İşte bu. Şık, şık. Aldı ya. 40 canlı aldı arkadaşlar. Keşke ulti bassaydım ona. Evet arkadaşlar. Evet, evet arkadaşlar. Evet, evet, evet. Hop. Hop. Evet arkadaşlar. Edgar.
Arkadaşlar bir de bu Stu'nun ultisi bir sıkışta doluyor, haberiniz olsun da.
Ben söyledim onu. Abi bir şey olmaz, sen de söyle. Arkadaşlar benim bilmiyorum uğursuzluk mu var ne? Arkadaşlar eğer bundan sonra Minecraft çekeceğiz Mehmetcan'la galiba, hayır. Belki çekeriz, belki de çekmeyebiliriz. Şeye bağlı, Mehmetcan'a bağlı. Eğer gitmezsek. Tek sıkış. Tek sıkış yeter arkadaşlar. Tek sıkış. Max. Kes abi. Max ya.
Hadi arkadaşlar 45 saniye. 44, 43, 42, 41,
Hadi. 40, 39, 38, 37, 35, 34, 33, 32, 31, 30, 29, 28, 27, 26, 25.
36,
Hayır.
24, 23.
Yes! Arkadaşlar beraber. Beraberlik var. Hemen ben kaçacağım arkadaşlar. Ölmemem gerek. Ölürsem çok kötü arkadaşlar. Hem de bayağı kötü. Şurada bir can fullim abi.
Selam. Ultim var arkadaşlar. Adamlar yaklaştırmıyor derken gol. Evet arkadaşlar. Sıra. Arkadaşlar evet.
Çift hesaplaşma vereceğiz.
Çift hesaplaşmaya bakalım açacak mı? Evet arkadaşlar, bakalım açacak mı çift hesaplaşmayı? Hayır, açmadı galiba, görevi var. Açtı arkadaşlar. Sıra Mehmetcan'da. Hemen Mehmetcan'a veriyorum.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Dur. Bizim telefon öyle değil Mehmetcan. <laughs> Sizin telefon gibi değil benim. Bizimki. Hop, hop, hop. Karşındayım. Süper. Hey, arkadaşlar bak burada diyor. Oyun birkaç dakika içinde bakım için kapanacak, bakım arası bit. Hazıra basamıyorum. Arkadaşlar hiçbir şey yapamıyorum Brawl Stars'da. Evet arkadaşlar, ne yazmış? Evet arkadaşlar, videomuz
sona eriyor arkadaşlar.
Bir dakika. Oyun başlamıyor, bir de sen çağır beni. Çünkü sırasız. Çünkü kma. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Evet arkadaşlar, videoyu bitiriyoruz. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın. Bay bay.